Tarih boyunca bazı olaylar yaşandı ki bilim bile hala kesin bir cevap veremedi. Bugün sizlere dünyanın hala çözülemeyen üç büyük gizemini anlatacağım. Bir, Bermuda Şeytan Üçgeni sıfır dört dört on beş bir dört beş Atlantik Okyanusu'nda Miami, Bermuda, Porto Rico arasında kalan bölgeye Bermuda Bermuda Üçgeni deniyor. Yüzyıllardır burada gemiler ve uçaklar kayboldu. Radyo sinyalleri bozuldu, pusulalar şaşırdı. A B D donanması resmi bir açıklama yapmasa da bu bölgeden uzak durulması gerektiğini söylüyor. Kimi insanlar manyetik alan bozukluğu olduğunu düşünüyor. Kimileri ise işin içinde uzaylıların olduğunu. Dünya Taş Devleri, Paskalya Adası, bir bir dört beş, bir elli beş. Dünyanın en uzak adalarından biri olan Paskalya Adası'nda dev taş heykeller, yani Moai'ler bulunuyor. Bazıları on metre boyunda, seksen ton ağırlığında. Peki yüzlerce yıl önce yaşayan insanlar hiçbir modern teknoloji olmadan bu heykelleri nasıl yaptı? Ve asıl soru, onları adanın dört bir yanına nasıl taşıdı? Bugün bile net bir cevap yok. Güncel Voynich el yazması. bir elli beş iki kırk beş bin dört yüz on ikide bulunan bir kitap var. Voynich el yazması. Tamamen bilinmeyen bir dilde yazılmış, içinde garip bitki çizimleri ve yıldız haritaları var. Dünyanın en iyi şifre çözücüleri bile bunu çözmeyi başaramadı. Yani bu kitap gerçekten başka bir uygarlığa mı ait, yoksa tarihin en büyük aldatmacalarından biri mi? Kapanış iki kırk beş üç, Bermuda Üçgeni, dev taş heykeller ve gizemli el yazması. İnsanlık ilerliyor ama bazı sırlar hala çözülemiyor. Peki sizce bu gizemler bir gün açıklanacak mı? Yorumlarda yazın ve daha fazla gizemli olay için abone olmayı unutmayın.